%100 Haber başlıyor. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü'nden alınan bilgiye göre Van'da saat 14.03'te 4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. İran, Türkiye'nin doğalgaz fiyatı konusunda uluslararası tahkimden vazgeçmemesi halinde verilen doğalgaz miktarının arttırılmayacağını açıkladı. 43 gündür kayıp olan dede bulundu. 85'lik dedeye evlenmesi için yardımcı olacağını söyleyen şahıs, yaşlı adamı istediği parayı vermediği için öldürdüğünü itiraf etti. 23.366 kişi e-mail yoluyla Eskişehir'de sahiplendiği kediyi evinde bıçakladıktan sonra kafasını dolu su damacanasıyla ezerek öldürdüğü öne sürülen MÇA hakkında yasal işlem yapılması için talepte bulundu. Fatih'te iki hırsız gözleri görmeyen yaşlı bir adamı sokak ortasına tekme tokat döverek gasp etti. Hırsızlar bastonuyla kendini korumaya çalışan adamın cebindeki 15 lirayı alarak kaçtı. Hayatını kaybeden usta oyuncu Altan Günbay için Cemal Reşit Rey Kongre ve Sergi Salonu'nda tören düzenlendi. Amsterdam Üniversitesi bilim insanları yaptıkları yeni bir çalışmada göz bebekleriyle ilgili yeni bir bulguya ulaştı. Araştırmaya göre göz bebekleri bir kişinin bir soruya evet ya da hayır yanıtı verip vermeyeceğini gösteriyor. Avrupa Birliği Temel Haklar Ajansı'nın araştırmasına göre Avrupa Birliği'nde her üç kadından biri fiziksel ya da cinsel şiddete maruz kalıyor. Orta yaşta protein ağırlıklı beslenmek ömrü kısaltıyor mu? Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmaya göre fazla et, süt, yumurta ve peynir tüketilmesi sağlığa sigara kadar zararlı. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve dünyanın en ünlü şelalelerinden biri olan 3 şelaleden oluşan Niagara Şelalesi dondu. %100 Haber sona erdi.